Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arena modunda Lillia oynuyoruz. Arkadaşlar tehlikenin farkında mısınız bilmiyorum ama yağlı ekmek geldi. Yağlı yağlı adamlara güzel şeyler yapacağız. Buradan da on sekiz A P geldi. Lillia'da örs varmış. Hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel olacak. Videonun başında like'ları atarsanız ben de bir yudum kahvemden aldım o sırada. Umarım keyfiniz, tadınız yerindedir. Değilse de yerine getireceğiz abi. Şş, kankalar hiçbir şey yapamazsınız bu arada bana. Ne oluyor? Şöyle bir sapıttı gibi benim şey ya. Heh, tamam, eller, eller, eller alıştı arkadaşlar şimdi. Tamam, güzel. Aynen. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Oradan tak bir tane daha canı sen alırsan mükemmelsin adamım. Mükemmelsin. Bu güvende ne var? İblis dansı. He, sen beni diriltemiyorsun. Öyle bir sıkıntı oldu. Dirildim gibi. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Aldık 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 aldık. Gel gel gel. Gel Nazlı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Nice. Veigar'a da acayip kötülük gelmiş. Dostlar videoyu çok kısa bir ara veriyorum. Şu anda benim linkimle World of Tanks oyununu indirirseniz buradaki tanklardan istediğiniz ülkeden olur, hiç fark etmez. Bir sırayı komple ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu sadece iki hafta geçerli. Arkadaşlar oyuna girdiğiniz zaman böyle bir ekran karşılıyor sizleri. Bir sürü harita var bu arada. Ben şu an sadece bir haritayı göstereceğim sizlere. Dilerseniz dediğim gibi indirip siz diğer haritalarda da oynayabilirsiniz. Şöyle bir gidelim, bir iki tane de tank vuralım. Shacome'in neler yapar sizlere göstereyim abi. Arkadaşlar bir tane tank gördüm. Tak vurdum otuz sekiz ağzına. Kardeşim üstüme koşa koşa geliyor manyak herif. <laughs> Oğlum çok zevkli oyun ya. Drift yapıyor. Vur bir tane daha. Çok güzel. Mesela bunu aldık direkt. Bunu direkt ayıkladık abi. Orada bir tane daha tank var. O tanka doğru koşacağım. Sırf size göstermek için adamın içine girdim abi. Adamın içine girdim. Şöyle patlayayım da en azından siz de görün abi. Bak tak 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 bir tane daha vurdum. Ulan kestik adamı. <laughs> Bizimkiler de bastı da bak. Adam uzaktan bana sıkıyor. Arkadaşlar oyun bu şekilde. Genel olarak böyle istediğiniz gibi menzil alıp buradan uzaktan adamlara bakıp vurabiliyorsunuz falan. Çok eğlenceli bir oyun. Dediğim gibi ben şuraya park edeyim. Aşağıdan benim linkimle indirirsiniz. Beni de patlatıyorlar bu sırada. <laughs> Çok sevinirim. Çok desteklemiş olursunuz. Ekranda böyle bitiyor işte. Let's go. Hadi oyuna devam. Hadi Alistar gelsin ya. Güzel bir video izleteyim sizlere. Full böyle hani on altı on yedi round. Gerçi maksimum on beşi gördüm galiba. Kaçtır arena oynuyorum ama. Şöyle iki kere daha Q'ya verdik. bir buçuğa düştü. Bir de İonya çizmesi aldık. Oy, bir nokta dört saniye arkadaşlar. bir nokta dört saniyede bir Q atan bir Lillia. Bu arada World of Tanks'ı benim için indirirseniz aşağıdaki linkten çok mutlu olurum.
Çok güzel bir oyun. Benim linkle gittiğinizde ekstra tanklar alıyorsunuz. O sayacı doldurmam lazım ama desteklemiyorsunuz beni ya. O kadar yemeklerde, şurada burada ders aralarında eşlik ediyorum size. Bir oyunu benim için indirirseniz harbiden müteşekkir olurum. Bu arada sizler için beş bin T L site bakiyesi çekilişimiz de var. Ona da katılabilirsiniz. Mayapin sponsorluğunda efendim. Onu da söylemiş olayım. Şimdi İonya çizmesini de aldık. Bakalım. Hmm, örs yapıyorsun Nila. Ya Morgana'dan Q kolay kolay yemeyiz de hareket hızını aldıktan sonra yemeyiz. Alana kadar birazcık sıkıntı olabilir tabii ki. Aha, şimdi onu attın ya kanka. Onu attıktan sonrası işte çetrefilli. Tamam, hiç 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 sorun yok. Hiç sorun yok kanka. Hiç sorun yok. Bende Q iki yüz var çünkü. Tak kafandayım kardeşim. Babanın main Lillia Lillia. Baba çok fena oynar bu çarı. Görüşürüz kardeşim. Tık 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 tık. yüz kırk dört A P'm var diyor. Güzelsin, güzelsin. on sekiz A P kasmış. İki tane Veigar pasifli. Bu da sapık bir adam. Bu da tehlikeli bir çocuk. Şimdi bunlardan hiçbiri işimize yaramıyor diyecektim ki zindelik geldi. Çok güzel oldu. Bak aşırı güzel oldu oğlum. Tehlikenin farkında mısınız bilmiyorum ama. Bunda spatula var. Bunda daha büyük dürbünlü silahlar. Tamam, şöyle birazcık çevirelim arkadaşlar. Tamam. Zindeliğimi açabilirsem daha güzel olacak her şey. Tamam, zindelik. Nice. Bu çok güzel. Nice. Nice oğlum. Nice, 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 nice. Görüşürüz. Of. Çok fena. Eller ateş. Bak bir de buradan yüz elli A P geliyor. Zindeliği şu an Q iki yüz var diye çok temiz açıyoruz arkadaşlar. Böyle şık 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 sürekli Q'ya basıp basıp zindelik açabileceğiz. Hayatımın açık ara en güzel Lillia maçlarından biri olacak diye hissediyorum. Bakalım öyle mi olacak? Diğer takımlar ne durumda? Oğlum Ornn ne öyle? Ornn'da ne var? Bak patlangacı güzel bassaydı orada Sion çocuğu sıkıntıya sokabilirdi. Ornn kenardan diriltme taktiğini kullanacak ama geç mi kaldı? Geç kaldı. Ha, geç kaldı. Bir saniye. Q bir saniye şu anda. Ver oğlum Liandry'yi. Ver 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 ver. Q bir saniye lan. Attığım gibi geliyor. Attığım gibi geliyor.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli ya. Tak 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 tak. Evrekalı Lillia gibi ya. Evreka'ya çok bir ihtiyacı yok. Çünkü W ve E skill'lerini atmıyorsunuz zaten Lillia'da. Q iki yüz gelmesi direkt başlı başına yeter yani. Şu an hangi map'te yapacağız? Ataların ormanında yapıyoruz. Ataların ormanı da hangisiydi ya? Ben bunları hep karıştırıyorum. Bu çöl gibi olan değil değil mi? Bunda geçilmez var. Bir an don var sandım, korktum. Aa, Ataların ormanı burası mı? Oğlum bazen haritayı ya burası e, bilmem neler arenası değil miydi ya? Yani. Tamam, öldünüz ki kankalar. Yani. Öldünüz. Hiç maalesef kanka. Baba, baba çok iyi. <laughs> Çok iyi. Bunları kimse kesememiş mi? Ya bir herkes ölmüşler ama bunlar yüz can mıydı? Aynen. İlk biz bunlara vurduk. Gayet güzel. Evet. Bakalım Sion bu sefer yine maçı taşıyacak mı? Uy, son pikselden. Evet. Güzel bir ulti. Diriltebilecek mi? Yok. Nereye diriltiyor? Adama kötü şeyler yaptılar. Şöyle ultiyle W'ye de birer tane puan verdik abi. Uy, yapma. Level geldi de. Yani kılıç vadisine gerek yok. Felaket sözcüsü. Yani bunu almazsak çok ayıp olur arkadaşlar. Bunu almazsak çok ayıp olur. Q iki yüzde var ya. Kastıkça kasarız. Kaç veriyordu bir tane stack? İki lanetli güç veriyor. Tamam. Mükemmel. İş yapar mı? Yapmaz mı? Fena. Ben var ya Dream Lillia oynuyorum kardeşim. Böyle bir şey yok. Yani harbiden böyle bir şey yok yani. Bak böyle bir şey yok kardeşim. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Hadi. Hadi. Yapalım bu işi. Bu harita benim haritam. Simya talih örsü mü? Oy, bir dakika. Yani elimizden geldiğince stack alacağız. Aha. Hani kanka e, okey gibiyiz ya.
Gel bakayım. Gel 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 gel. Kanka hadi. Kaç stack kastım? kırk dört kastım. kırk dört kastım. Çok güzel kastım. iki Q'da alsaydım full kasıyormuşum ki bunlar tank değildi. Tanklara karşı iyice kasarız ya. Ben bunu sevdim. Gerçi benim şu an normalde hasar gitmemem lazım işte. Hasar gidersem buradan A P kasamayacağım ama. Yani. Bak bu ikisi mesela Barzo tank. Neyse Vadi Yaran alalım biz ya. Rabadon'u çok geciktirmem lazım arkadaşlar. Rabadon'u böyle son silah gibi böyle bin A P'ye yaklaşacak karakter. Bir anda Rabadon'u o zaman koymam lazım. Çünkü şu an ne kadar tank olursak o kadar fazla lanet kasabiliriz. kırk dört lanet var. kırk dört lanetten elli beş A P geliyor. Galio Sion. Galio keşke tank olsaydı. Galio tank değil. Bizim çocuk kıza yazıyor muhtemelen. Tamam, şöyle bir tur uyutalım. Hiç sorun yok bu arada. Bizim çocuğa istediklerini yapsınlar. Ona lan. Tamam, çok okey. Bana bayağı okey kankalar bu arada. Tamam, canlara vur istersen. Ben full stack oldum mu? Oldum gibi ya. Nice. Aynen, elli. elliyi kastık bu tur. Kardeşim hep ben bak hep bana ucundan koyuyorsun. Az önce de dört yüz otuzdum. Yani böyle olmaz. Seni geçmem lazım. Ben menzilli sayılmıyorum değil mi? Aynen öyle. Mutlak sömürüyü aldım geçtim. Parayı elimde tutabilirim. Biliyor musunuz? Aslında, aslında stratejik olarak şöyle bir şey söyleyeyim size. Paramı hiç harcamayabilirim. Yani param mesela böyle kalacak. Full kalacak param böyle. Sonra belki prizmatik falan zarlarız. Yani A P'mizi arttırmamıza hiç gerek yok. Bir de Alistar var değil mi? Aynen, Alistar var. Bence öyle yapalım. Yani bir sonraki tur para gelse mesela iki eşya alabiliyorsam bile almayacağım. Stratejik olarak o parayı ne, ne kadar geç harcarsam böyle kaybedene kadar böyle en zor durumda kalana kadar o parayı saklarsak daha fazla A P kasarız. Çünkü bizim çocuk da sürekli scale oluyor. Mesela bakalım Kayle ile Ornn var. En kötü bir tane tank eşyası alırız, sonra satarız. Bunlar seçenekler dahilinde tabii ki. Şöyle bir tane vurduk ona. Bir tane vurdum şöyle. Aynen. Uyku saati. Kanka ne vurdum be. Ne vurdum be. otuz iki A P. Gel gel.
Kanka çok vuruyorum ya. Yanlış anlamazsan. elli elli <laughs> buradan da elli kastık. altı yüz on yedi koydum. <laughs> Sonunda geçtim bizim çocuğu. Rabadon lazım. Kardeşim. Bilemem. Bende Rabadon yok. Güçlü yani, güçsüz değil de. Takım arkadaşının rastgele eklentisine dönüşür diyor. Acayip kötülüğe dönüşse ne olur ki? Ya bunu alabilirim aslında ama gerek yok. Aldım bunu. Mücevherli eldiven oldu. <laughs> Kanka yapma bunu bana. Şaka mı yapıyorsun ya? Tamam, harcamayacağım para. altı yüz yetmiş iki A P bizim çocuk. Belki hem bu sayede prizmatik zarlarsak böyle bir Dragon Heart, ikiz maskesi falan yakalarsak çok tatlı olabilir ya. iki bin altın bende de var kanka. Hmm, sıkıntı. Bu çocuklarla yapıyoruz. Kanka ben burada elimden geldiğince elimden geldiğince şöyle. Kanka maalesef ya. Seni alkışlarla uğurluyorum. Öldün kanka. <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne? Mücevherli gelir mi oğlum? Ya like atmayan da ne bileyim artık kardeşim. Buraya bol bol arena videosu atacağım. Bu videoya like atmayan da bizden değildir yani. Nilah ve nitelik üstüne nitelik, şaka yapıyorsun. üç örs mü geldi bana? Abi bir de böyle bir şey var. Doğru. Ver yirmi beş A P ver. Hmm, yüzde yüz. Atiklik büyü nüfuzu. Bu nitelik üstüne niteliğe dönüşme muhabbeti çok güzel bu arada harbiden. yirmi de zırh mı alalım? yirmi de zırh alalım. dört buçuk var şu an. Dediğim gibi parayı tutacağım. Şu an almak istemiyorum bir şey. Ellerim titriyor. Ama rizikocu da gelebilir ya. Koydum. İkiz maskesi. Let's go. Let's go. yüz beş A P veriyor ikiz maskesi. Abo. Kanka. Kanka umarım sıkıntı yaşamıyorsundur ya. E kanka böyle olursa ben nasıl stack kasacağım ki? Tamam. Dirilsin bir tur.
Nice. Birazcık bekledim ya. Birazcık bekledim dirilsin diye. Kanka ikiz maskesi bul. Veigar. Ne olur kanka ikiz <laughs> maskesi bul. Çok bozuk şeyler olacak. Çok bozuk şeyler olacak bak. Bak çok bozuk şeyler olacak. Nitelik üstüne nitelik dönüşerek mücevherli eldiven oldu. Okey, beş yüz gold. Aldık beş yüz gold'umuzu. Buraya bir Rabadon arkadaşlar. Diğeri de ne denir onun adı? Bu tacın adı neydi ya? Onu almamız lazım. İblis Kral. Aynen. Buraya bir İblis Kral ve Dragon Heart. Nerede o? Ejder Yürek. Aynen. Bu ikisinden birini ayarlamamız lazım. Uğursuz koruma. Abo. Uğursuz al ya. Yapacak bir şey yok. Rabadon'u mu sattın kanka, anlamadım ki. Rabadon'u mu sattın la? Anlamadım ki. Rabadon'u yok muydu bu çocuğun? Kanka öldün muhtemelen ya. Kanka muhtemelen öldün. Tamam. Uyuttum. Nice. kırk altı siteyim. Ver bakalım. Oğlum çocuk çok vuruyor bu arada. Ha fark ederse. Oğlum o flash ne lan? Aha W'sunu öldü. <laughs> W'sunu öldü. Oğlum neler yaşandı orada anlamadım. Neyse ya. yüz yetmiş bir A P alıyorum bizim çocuktan. Yok almadım daha arabadan. Tekrar nitelik üstüne niteliğe dönüştü. Abo. Yok iki rastgeleyi almayacağım. Dehşet salan. Yani. Bunu normalde almamız lazım arkadaşlar. Bunu normalde almam lazım ama ne gelebilir ki başka? Vuglet falan gelir mi? Çılgın bilim insanı. Çılgın bilim insanı da çok iyi ya. Ama mecbur. Bu, bunu alacağız. Oo, bir dakika. yüzde yüz yetmiş. Büyü nüfuzu kritik vuruş. Of, çok fena geldi. Çok fena geldi. Ekstra buradan kasabileceğim için almak istedim arkadaşlar ya. Ne yalan söyleyeyim. Nerede oğlum?
Ee? Ne oluyor lan? Oğlum çocuk nerede? Lan benim çocuk nerede? Ee, böyle böyle mi çalışıyor bu iş? Oha, yetmiş kastım. yetmiş kastım lan. Dehşet salan sayesinde güzel kasıyoruz. Tamam, tamam. Kanka ne oldu az önce? Ben tek kaldım. Anlamadım ki. Üy, tekrar mücevherli eldiven oldu. <laughs> Ben de anlamadım, beni almadı. Çaresizlik. Şimdi muhafızın örtüsünü satıp bir tane prizmatik koydum. Hmm. Yapma be. Gerçeklik kırılması, magma kalkanı. Uğursuz koruma olur. Uğursuz koruma veriyor çünkü. Bunu zarladım. Gelmedi. Tam uğursuz koruma aldım. Uğursuz koruma cana göre scale oluyor arkadaşlar. Canımız azaldığı zaman oradan da yüzdesel A P alacağız. Tamam. Oha! Buldun mu lan? Aman tanrım. Adam. Oğlum. Oo. Sen ne diyorsun ya? Anka sen ne diyorsun ya? Kanka ben seni dalga geçe geçe kesiyor olmam lazım. Yanlış anlamanı da hiç istemiyorum ama. O ne lan? O ne oğlum? O ne lan? iki bin kırk A P. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <laughs> Kanka Rabadon yok da. Oğlum ne yaşıyoruz biz? beş yüz yetenek hızı Evrekan mı var lan? İvmeli büyüsü var. Abo. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı arkadaşlar. Hayatımın açık ara en iyi Lillia maçı. Oğlum bunlar eğlenecek ki. Bak bir de tekrar nitelik üstüne niteliğe dönüşüyor. Şımarmanın bu kadarı. yüz altmış beş can, yüzde yüz altmış kırılmaz ve kudret. Bir kudret daha. Tamam. Çizmeyi sattık. Aldık mı Rabadon? Rabadon'u aldık. <laughs> bin beş yüz A P. Oğlum buraya gerçekten bir şey lazımdı ya. Buraya harbiden lazımdı. Ben şuraya bir iki tane de örs atayım o zaman. yirmi dokuz A P. Okey. yüzde yüz kırk yetenek hızı, yetenek hızı. Ee başka? yirmi bir A P. Kanka çok sıkıntı bir adamız şu an yani. Hani bir sürü tur kaybedebiliriz. Yani inanılmaz. Böyle bir şey olamaz ya. Veigar'la aynı A P'm var. Uğursuz koruma açılınca bir de ekstra geliyor. Ben potla beraber görmek istiyorum. Güvenle Kayn. Uy, kestiler çocukları. İvmeli büyüye mi dönüştüm bir de? Ya kanka. <laughs> İvmeli büyüye dönüştü. E, geçmiş olsun. İki tane koydum. yirmi beş A P. Artık A P'yi daha ne yapacağım bilmiyorum ki. Ya aldım ya. Arkadaşlar. Son tur. Yani örs mörs yok zaten. Ekstra çok da kasabileceğimiz bir şey yok. O yüzden full pot alıyorum. Tamam, geçmiş olsun. iki bin dört yüz de bende var. Direkt bitireceğim bunu. Çok uzun olmuş zaten. yirmi yedi dakikadır arena oynuyoruz. yirmi yedi dakikadır arena oynuyoruz abi. beş yüz A P de buradan geliyor. Tamam. Hazırız. Let's go. Kayn versus Gwen. O ne lan? O ne lan? Tamam. Sen sıkıntı bir adamsın. Oğlum üç bin iki yüz A P. Lan üç bin iki yüz A P'm var. Oğlum bu ne? Yönetemiyorum. Kanka e, uyku saati yapamadık. Oha! üç bin sekiz yüz A P. üç bin sekiz yüz A P. <laughs> Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere sonraki videolarda. <laughs>